Merhabalar, Lila Yumak kanalıma hoş geldiniz. Papatyaların yapımını anlatacağım. Şimdi kazaklarda yapıyorlar biliyorsunuz. İpliğimiz ne kadar kalın olursa papatyamız o kadar büyük olur. Burada kullanılan iplik 4 numara, 5 numara şişe uygun bir iplikti. Şimdi daha kalın bir iplikle yapacağım. Arasındaki farkı görelim. Bu da 7-8 numara şişe uygun kalınlıkta bir iplik. Bağlamak için boşluğumuz olacak iplik. 2 tur parmağımıza dolandırıyoruz. Sihirli halkayla buraya 5 tane, 6 tane pardon, sık iğne yapacağız. 2, bu 3, 4, 5 ve 6.'yı yaptıktan sonra sihirli halkamızı kapatıyoruz. Çok sıkaraktan kapatmayacağım. İpimi çektim. Halkam kapandı. İlmek kaydırarak sırayı bitiriyorum. Son zincirimin içinden geçiyorum. İplik alıp bu şekilde çıkartıyorum. Şimdi bombelerin, papatyanın yapraklarında başlarken 4 tane zincir çekiyoruz. İpliğimi doladım. Zinciri çektiğim tepeye batarak, aynı deliğe batarak 5 ya da 6 tane bu şekilde iplik çıkaracağız. Sardığımla birlikte bir sayılıyor. Sarıyorum. 2. Sardım. 3. Sardım. 4. Sardım. 5. 5 tane çıkardım. 6 da olabilir. Şöyle bakalım. Yok, 5 tane iyi. İpliğimi aldım. Tekrar tığımın üzerine. Buradan tutuyorum kaçmaması için. Çıkartıyorum. Bu tuttuğum yerden geçirerek yaprağımı bağlıyorum. Şimdi burada 4 çekmiştik zinciri. Burada 3 çekeceğiz. 2, 3 çektik. Çıktığımız noktaya batarak bir tane sık iğne ile burayı kapatıyoruz. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 tane çektik zincirimizi. Hemen yanındaki zincirin başına ipliğimi dolayarak bu bir. Tekrar 5 tane çıkartacağım. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane çıkarttım. Halkamdan çıktım. Şurada ipimi tuttuğum yerden papatyamı kapatıyorum. Tekrar bu sefer 3 tane zincir çekiyorum. Sarmaları yaptığım deliğe batıp burayı kapatıyorum. Tüm sıra boyunca bu şekilde 6 tane bombe oluşturacağız. Papatyam bitti. Sıra sonuna geldim. İpimi kestim. Tığımdan çıkmadan önce ipliğimden bir defa daha geçiriyorum. Bu şekilde sıkıyorum. Papatyamız hazır. Göbeğindeki tomurcuğu yapacağız şimdi. Burada iki kat iplik kullandım. Çünkü bu ipim buna göre bayağı ince. İki kat yaptım. Tomurcuğumuz için baştan yine boşluk bağlamak için bırakıyorum. Bir tane şu şekilde zincir çekiyorum. Zinciri tam kapatmadan arasına dolmak için tekrardan aynı sarma işlemini yapacağım. 1 2 3 4 5 5 tane yeterli. Tomurcuğumuzu kapatacağız. Şuradan elimle tutuyorum tekrar. İpliğimi alıp çıktım. Buradan tekrar bir düğüm atıyorum. Düğümüm açılmaması için bir tane zincir çektim. İpliğimi keseceğim. Makasımı verir misin oğlum?
Bu şekilde çıkıyoruz. Tomurcuğumuz hazır. Nasıl monte edeceğiz? Arka tarafından şuralarında boşluklar var. Tığımla geçiriyorum. Fazlalık ipimi diğer tarafa çekiyorum. Bu sefer de bunun tam karşısına ipimi buradan da çıkartıyorum. Tomurcuğun iplerini bağlayacağız sadece. Bu şekilde sıkarak tomurcuğumuzun iplerini bağlıyoruz. Pembe olanları da bağlayacağım. Papatyamız hazır. Papatyamız hazır. Daha ince iple yaptığımız arasında çok az bir fark var. Genel görünüm de bu şekilde. Örmek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir. Gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz.